Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır sizin de istediğiniz ve benim de istediğim bir şey yaptım aslında. Arkadaşlık listemde yer açtım. Bunu yer açarken şöyle bir yol izledim. Çevrim içi aktif olmayanları, yani mesela şu an bu arkadaşlar çevrim içi, bunu tam tersine çevirdim. En eski çevrim içi olanların olduğunu düşündüğüm kısma gelip burada da dostlar şöyle yaklaşık otuz beşin altında olan arkadaşları çıkardım. Eğer çıkardığım arkadaşlar arasında halen oyunda aktif olanlar varsa onlar lütfen göndersin, onları kabul edeceğim. Onun dışında lütfen direkt arkadaşlık isteği yollamayın, zaten burada yok. Bana yeni yaptığımız grupta, yani Instagram grubuna gelen arkadaşları ekleyeceğim. Ee, sebebi de şu, Akın grubu kurduk Instagram'da bilmeyenler için. Akın'da aktif olan arkadaşlar bana lazım ve onlar, onları ekleyeceğim. Yaklaşık elli kişi çıkardım. Ve şu an şöyle çevrim içi ya da en son eklediğim arkadaşları görebilirsiniz. Bunların hepsi aktifler ve bunların hepsi bizim Akın grubundalar dostlar. Akın grubunda olan, yani Instagram üzerinden Akın grubuna, Instagram'ıma ulaşıp bana ben de Akın grubuna gelmek istiyorum yazarsanız ben orada arkadaşlık e, kodumu zaten paylaşmışım. Hatta üzerinden zaman geçince bir daha paylaşırım. Oradan istek gönderirseniz yaklaşık yirmi beş kişiyi daha arkadaş olarak ekleyeceğim. YouTube yorumlar kısmına değil, bana Instagram'dan ulaşan arkadaşlara. Sebebi de şu, Instagram'daki grubu yükseltmek istiyorum. Orada çok güzel bir Akın grubu kuruldu. Bugün yarın yüz kişinin üzerine çıkar ve bugün ben grupta takip ettiğim kadarıyla, ki çok yoğundum, takip ettiğim kadarıyla da dostlar e, bol bol e, akınlar yapıldı. Bol bol akınlar alındı. Ben Türkiye'de bu işin ilerlemesini istiyorum. Türkiye'de bu işin daha hızlı gelişmesini istiyorum. En çok problemi akınlarda yaşadığınız için böyle bir düşünceye sahip oldum. Şimdi diyelim ki siz arkadaşlara eklediniz akınlara ve burada akında diye bir kısım var. Bazen düzgün çalışmıyor olabilir ama bu mutlaka düzelecektir dostlar. Burada akında olan arkadaşın akınına direkt katılabiliyorsunuz. Yani siz Instagram grubuna geldiğinizde ve oyunda eğer aktifseniz ve lütfen otuz beş seviyenin üzerinde, çünkü şöyle otuz beş seviyenin altında kaydettiğim arkadaşları bundan bir iki hafta sonra eğer otuz beş seviyenin üzerine çıkmamışlarsa eleyeceğim onları da. otuz beş seviyenin üzerinde, ki otuz beş seviyeye ulaşmak aslında bu oyunda düzenli oynayan birinin çok kolay ulaşabileceği bir seviye. O yüzden otuz beş seviye belirledim. Ve dikkat ederseniz birçoğunu otuz beş seviyenin üzerinde bıraktım. İşte otuz dörtleri falan da bıraktım böyle ama işte yirmi dokuz, yirmi sekizleri falan bırakmadım, açık konuşayım. Oyun artık ilerliyor.
Ve oyunda belirli bir seviyeye ulaşırsanız sizi de arkadaş olarak ekleyebilirim. Çünkü artık daha güçlü akınlara katılıyoruz. Daha zorlu akınlara katılıyoruz. Kendinizi geliştirmeden bu akınlara bizimle girmenizin çok bir faydası yok açıkçası. Ve dediğim gibi şuradaki görevleri yaparak da çok kolay bir şekilde e, bu seviyelere gelebilirsiniz. Ben buradaki bütün görevleri bitirdim ve burada e, hak verirsiniz ki çok fazla görev var. Çok ciddi mesai var ve tamamen organik kasılmış bir hesap bu. Şimdi ne yapıyorsunuz? Instagram'a ulaşıyorsunuz. Açıklamalar kısmında var. Instagram'a ulaşıp oradan bizim gruba dahil oluyorsunuz ve ben grupta arkadaşlık kodumu paylaşacağım. Böyle aradan bir iki saat geçtikten sonra arkadaşlık kodumu paylaşırım. Oradan beni ekleyebilirsiniz ve bu yirmi beş arkadaşı da Instagram üzerinden gelen arkadaşları da buradan eklemek istiyorum dostlar. Ee, onun dışında <clears throat> şöyle bakarsak oyunda bir değişiklik varsa buradan hazır yayına geçmişken size göstereyim. Yoksa da burada ara vereceğim dostlar. Bu arada bu Pokemon'ları göndermek lazım. Evet, bir değişiklik yok, bir farklılık yok. Şöyle haberler kısmına bakalım. Ben de çok yoğunum bugünlerde, oyuna çok giremiyorum. Yakında şu arkadaş var. Mega Akın Günü ve buna katılmanız için e, bizlerle birlikte o gruba girmeniz lazım. Mega Pokemon'lar zor oluyor, güçlü oluyor. E, mesela şu an Mega Latias ya da Latitos var. Onlar için arkadaşlar işte sekiz dokuz kişilik gruplar oluşturarak akınları bizim gruptan alabiliyorlar. O yüzden e, sizler de eğer bu Pokemon'ları kaçırmak istemiyorsanız dostlar mutlaka e, bizlerle birlikte akın grubuna katılın. Akın grubuna hepiniz davetlisiniz. Onun dışında şöyle farklı bir Pokemon var. Bunu ben oyundan hatırlamıyorum ya da şeyden, filmden hatırlamıyorum. Bu da yakın tarihli gelecek. İşte Ocak ayından itibaren çok fazla topluluk günleri var. Bunların bizim grupla bir alakası yok ama grupta olan arkadaşlara ara ara ben e, topluluk günüyle ilgili haberler vereceğim. Şöyle bakalım. Yakında ne geliyor? Şubat ayında birkaç tane küresel etkinlik var. Bunlara ilerleyen dönemde bakarız. Şimdiki konumuz dediğim gibi bizim gruba katılırsınız dostlar ve arkadaş olarak sizleri Instagram üzerinden gelen arkadaşları ekleyeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.